Şimdi bir kere şu verilmiş. AF, FC bunlar eşit. Sonra AD, BD bunlar da eşit. O zaman şu kenarortay BF kenarortay 2'ye bölmüş. DC de kenarortay. Bu da 2'ye bölmüş. O zaman şuradaki E noktası ağırlık merkezi. Üçgenimizin ağırlık merkezi. Harf farklı olabilir. G yazmamış olabilir. Yine de ağırlık merkezi. Şunu yaparız. AE'yi uzatıyorum. Şöyle devamını çizelim. Bu kenarortay olduğu için 1'e 2 oranı var. Köşeye doğru 12, kenara doğru 6 olacak. Sonra aynı şeyi burada da uygularız. 1'e 2 oranı burada da var. Kenara doğru 3 birim, köşeye doğru 6 olacak. Şimdi burada da aynı şeyi yapıyorum. Kenara doğru 4 birim, köşeye doğru 8 birim. Tabii şuradaki A'dan çizdiğimiz E'den geçen şu doğru kenar ortay olacak. Çünkü ağırlık merkezinden geçiyor. Yani şu parçalar birbirine eşit. Bu parçalar. Biz kenarortay teoremini şu an sarıya boyadığım üçgen üzerinde uygulayabiliriz. Bizden istenen BC uzunluğu oraya, şuraya A diyorum. Buraya A diyelim. Şimdi teoremi farklı biçimlerde ifade etmek mümkün. Ben şöyle yazıyorum. Yan kenarlar, şu an yeşile boyadıklarım. Bunlar karelerini toplayacağız. Yani 6'nın karesi artı 8'in karesi eşittir. Sonra aradaki parçalar. Biri şu, kenar ortay. Bunun karesinin 2 katını alacağız. Karesinin 2 katı. Yani 2 tane 6'nın karesi. Artı bir de taban uzunluğu var şurası. Bunun karesini ise 2'ye böleceğiz. Bunun karesini ise 2'ye böleceğiz. Kenarortay teoremi. A kare bölü 2. Tabi aynı teorem şöyle üçgenimiz şöyle olursa farklı biçimde de ifade edilebilir. Mesela burası V, şurası A, burası B, burası C. V'nin karesi, iki tane V'nin karesi eşittir. İşte B kare artı C kare eksi A kare bölü 2 diye yazılabilir. Ben bunu bu tarafa alarak yazıyorum. Şu taraf. Benim yaptığım bu. Kenarortayın karesinin iki katıyla tabanın karesinin yarısını yan yana yazdım. Şuradan devam edelim. 6'nın karesi 36 artı 8'in karesi 64. 6'nın karesi 36, 72 yapar. Artı A kare bölü 2. Şu tarafları sileyim. Şimdi burası 100. 100 eder. 72 attık. 28 yapacak. Eşittir. A kare bölü 2. 2'yi yollayalım karşıya. Şunun paydası 1. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Çarpmaya gerek yok. Birazdan kök alacağız. Ben şöyle yazıyorum. A kare eşittir 28 çarpı 2. Bunun karekökünü alırsak, karekökünü, A sayısı karekök 28 çarpı 2 yani 2 çarpı 14 çarpı 2. İkiler dışarı 2 diye çıkar. İçeride 14 kalır. 2 kök 14. Aradığımız uzunluk.